Arkadaşlar videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber büyük boy origami pop it yapacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Origami Banana Cat kanalı olarak arkadaşlar Mırmır Kargo adlı bir sanal market yapıyoruz arkadaşlar. Yani Google veya Safari'de arkadaşlar <clears throat> ismini yazarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Mırmır Kargo'da şu an daha yapılıyor arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben 30 yaşından biraz küçük olduğum için arkadaşlar, o yüzden bu videoyu izlemediyseniz arkadaşlar hemen izleyin. Arkadaşlar bunu unutmayın, yoksa biraz sorun olacak. Arkadaşlar bu arada ben iki tane en sevdiğim arkadaşımla Mırmır Kargo yapacağız arkadaşlar. Kanalların ismini söyleyeyim arkadaşlar. TK Tuna TR ve Nevin Altın Geyik arkadaşlar kanalların ismi. Onları da abone atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada Miyav Kargo'da arkadaşlar Miyav Kargo'nun yapımı tamamlanınca arkadaşlar Mırmır Miyav diye bir kodumuz olacak arkadaşlar. Eğer kod kısmına yazarsanız arkadaşlar %20 indirim kazanacaksınız arkadaşlar. Daha şu an yapım aşamasında. Evet arkadaşlar başlayalım.
Deprem öncesi ya da yargı kararının imar ediliyor olması yayınlandı. Erkan Acar imzasıyla. Enkazda bir savaş yayınlandı. Az önce bir şey söyledi. Sabri Bey, bunu da takip ediyorum ki deprem öncesi ya da sonrası siyasete alan. Şimdi bu yapıda enkazın ilk savaşlarında Ankara'da herhangi bir askeri görüntü yaptı. Depremde askeri savaşlara girmemesi gözlemlendi arkadaşlar. Asker alana girerse yargı kararının imar ediliyor olması gerekiyor. Bu soruşturma düzenledi. Yargı tedbiri farklı olan ülkenin yargı tedbiri öğretmen kolay geldi.
6 Şubat haberi daha yayınlanmadan Marmara'da bir deprem yaşandı. Bu deprem yakın geçmişte yaşanan
Evet arkadaşlar, bu popitimizi de bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada buralarını yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra da böyle yapıştırıyoruz arkadaşlar. Sonra şöyle popit bastırabiliyoruz. Arkadaşlar bu arada bunları yüz de çizebiliyoruz arkadaşlar. Yüz çizmeyeceğim. Şimdi arkadaşlar size bunun başka bir yöntemini daha göstereceğim arkadaşlar. Bu sefer buralarını yapıştırmak zorunda kalmayacağız arkadaşlar. Ama bu tamamen benim fikrim arkadaşlar. Yani öyle olmayabilir arkadaşlar. Hiç test etmedim arkadaşlar. Şimdi deneyelim. Arkadaşlar burada ben kırmızı kağıt kullanıyorum arkadaşlar ama videoda turuncu gözüküyor.
Osmanlı Sarayı'nda padişah Sezai Bey'i hapsetmesi meselesi ve Orada değil, siyaseten bir demokrasi devletleri kesinlikle sandıkla bu iktidarı sonlandıracak olan kitleleriyle sözlü içerisinde bıraktıracak ifadeler kullanmamak. Sarayın kurguları bir
Onları ben yapacağım. Evet arkadaşlar, şu an kedim etrafa bakınıyor. Şöyle kafasını göstereyim. <laughs> Arkadaşlar şu an kulağı falan gözüküyor. Arkadaşlar bir dakika. Kedimi göstereceğim şimdi. Evet. Kameraya gülümsemek. <laughs> Arkadaşlar şu an kedim geceleri buraya çıkıyormuş arkadaşlar. Bakın şu an kameraya kokluyor. Evet Mehtap'a senin aşağı inmen gerekiyor. Ay yuvana gir. Bir yuvana girsene. <laughs> Evet arkadaşlar biz devam edelim. May! <laughs> Arkadaşlar kedim yine bir yaramazlıklar çeviriyor.
Arkadaşlar burada benim gibi hızlı yapmayın arkadaşlar, yoksa yırtılabiliyor. Ucundan biraz yırtılmış arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, hiç denememiştim arkadaşlar. Bu şekilde <laughs> oluyormuş yani. Yani arkadaşlar bu şekilde olunca daha tatlı oluyor. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Like atıp <clears throat> yorum kısmına da yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum arkadaşlar. Öbür videolarda görüşürüz.